Merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül Türköz, Mehmet Akif Ersoy, Yörüsel Meslek Yüksekokulu'nda okuyorum. Sizinle bugün ADOBE İNCOPY CS6'yı öğreneceğiz. Öncelikle İNCOPY nedir? Bundan bahsedelim. ADOBE İNCOPY CS6 yazılımı, tasarım ile düzenleme ekibi arasında etkili, işbirliğine dayanan, iş akışını sağlayan profesyonel yazma ve düzenleme çözümüdür. Metni saniyeler içinde biçimlendirin, metin değişikliklerini daha fazla kontrollerle izleyin ve düzenleme ihtiyaçlarını daha iyi karşılamak için basit değişiklikler yapın. Esnek sayfa görünümü ile geçerli görünümünüzü en uygun görünümü düzenleyin. Galeri görünümü satır sonlarını %100 doğrulukta gösterir. Öykü görünümü daha hızlı sözcük işleme olanağı verir. Kusursuz büyüterek sığdırma, çalıştığınız sırada büyüterek sığdırma bilgilerini görüntüleyin ya da alanda taşan metnin miktarını, öykü derinliğini, satır, sözcük, karakter sayıları hakkında bilgi verin. Öncelikle sizinle yan taraftaki ve üst paneldeki görev çubuklarındaki görevlerden bahsedelim. Öncelikle text, şu işareti biliyorsunuz, yazı yazma aracımız. Daha sonra pozisyon aracımız var, not ekleme aracımız var, damlalık aracımız var, el aletimiz var ve görüntüyü büyütüp küçültme aracımız var. Üst tarafta da bildiğiniz gibi dosya, yeni dosya açma, yeni proje açma, daha sonra kaydetme, çıkış, kullanıcı, bunlar var. Daha sonra düzenleme bölümü, tip dediği yazımızın boyutunu, daha sonra yazı şeklimizi göründüğü bölüm, not bölümü, yeni not ekleme bölümü, notların, harflerin değişikliğini yaptığımız bölüm. Daha sonra değişiklikler bölümü, nesne bölümü, buradan transform deyip resmimizi 90 derece döndürebiliriz. 180 derece. Tablo bölümü, yeni tablolar, yeni sütunlar, satırlar oluşturabiliriz tablo bölümünde. Daha sonra görünüm bölümü, projemizin nasıl görüneceğini, resimler halinde mi, yazılar halinde mi yoksa sadece tasarım bölümünde mi görünecek paneli. Pencere bölümü ve yardım bölümü. İNCOPY hakkında yardım bölümünden yardım isteyebiliriz.
Arkadaşlar şimdi de bu panellerden birkaçını kullanalım. Birkaç bir şey göstereyim size. Öncelikle dosya bölümünden yeni proje diyoruz. Daha sonra OK diyelim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu gördüğünüz bölümden üst taraftaki panellerin değişmesini sağlayabilirsiniz. Şu şekilde. Daha sonra şu var. Biz bunu kullanıyoruz. Çünkü bütün kullanacağımız araçlar üst panelde gözüküyor. Yan taraftaki panelleri de görüyorsunuz. Bunlardan da kullanacağız daha sonra. Şimdi yeni bir proje açtık. Gösterdiğim gibi burası galeri bölümü. Burası yazılarımızın yazıldığı bölüm. Aynı Dreamweaver'daki gibi kod bölümü vesaire var. Biz şu bölümde, Layout bölümünde çalışacağız. Öncelikle şuraya bir tablo açalım. Tablomuz 3'e 3 olsun. Tablolarımızı boyutlandıralım. Şu şekilde tabloların genişliğini ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Tabloyu çok sürüklediğimizde gördüğünüz gibi aşağıya kayıyor. Üst tarafta yer olmadığı için. Çünkü biz bu kadarlık bir yer ayarladık. O yüzden tabloları boyutlarını ayarlarken çok dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar şuraya yazı yazalım. ADOBE İNCOPY CS6 yazalım.
Daha sonra yazımızı büyütelim. Çok büyük oldu. Şu şekilde. İstediğimiz gibi şuradan yazı biçimini de değiştirebiliriz. Kalın yapalım. Şu şekilde. Buradan değiştirelim. Şu şekilde oldu. Bunun rengini değiştirelim. F5'e basıyorum. Bir şu renk yapıyorum. Buradan renkleri kontrollerini buradan kontrol edebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi rengi, yazının biçimi, boyutu değişti. Daha sonra şuraya bir resim atalım. Öncelikle şunu silelim. Sağ tıklayıp delete deyip tabloyu seçtiğimizde komple, komple tabloyu seçiyor, biliyor. Fakat sadece şunu diyeceğiz. Büyütelim. Daha sonra şuraya bir resim atalım. İNCOPY anlatıyoruz. İNCOPY ile ilgili bir şey koyalım. Resmimizi attık. Resmimizi büyütelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki seçenek var. Biri nereye yerleştireceğinizi gösteriyor. Bir tanesi de resminizi büyütüyor sadece. Daha sonra şuraya da bir yazı ekleyelim. Şimdi elimizle yazmayalım. Bekletmeyin. Word'den bir şey kopyalayıp yapıştıralım İNCOPY hakkında. Şunu şuradan not bölümünü seçiyoruz. Yeni not diyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra convert text diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya yapıştı. Yazımızın boyutunu büyütelim.
Buradan wallpaper yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bir aşağıya indirelim. Daha sonra tablonun içini değiştirelim. Bir renk yapalım. Değişik bir renk. F5'e basıyorum. Daha sonra şunu seçiyorum. Şuradan istediğimiz gibi konumlandırıyoruz ve OK diyoruz. Gördüğünüz gibi tablonun arka plan rengi de değişti. Daha sonra istediğimiz gibi buraya da bir yazı yazıyoruz. Yeni bir not ekliyoruz. Yapıştırdık. Dediğim gibi bunu elle de yazabilirsiniz ama ben şu an sadece göstermek amaçlı. Daha sonra convert text diyoruz. Ve yazımız buraya geldi. Şuradan da yazımızın boyutunu 18 yapalım. Yazımızın şimdi de arka plan değil, yazımızın rengini değiştirelim. F5'e basıyoruz. Bunu hangi renk yapalım? Mor yapalım. Buradan OK dedik. Ve gördüğünüz gibi değişti. Şuraya bir resmimizi atalım. Bakalım. Resmimizi büyütelim. Evet. Buraya da istediğiniz gibi bir resim atabilirsiniz. Şöyle. Dediğim gibi önce sarıyı konumlandırdık. Daha sonra mavi çizgili olanları gördüğünüz gibi şöyle konumlandırıyoruz. Biraz tabloyu geniş yaptık. Evet, buraya yine bir yazı ekleyelim. İncopy hakkında. Pardon. Yeni not diyeceğiz. Wallpaper ekleyeceğiz. Yoksa yazınızda biçimsiz karakterler olabilir.
Hemen yapıyoruz. Bakıyoruz. Yazımızın boyutunu değiştirelim. 18 yapalım. Daha sonra alçalalım. Seçelim. F5'e basalım. Yazımızın rengini değiştirelim. Yazılarımızı arkadaşlar buradan da hizalayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yapalım. Daha uygun. Daha sonra buradan yazdığımız yazıları, cümleleri bulabiliriz. Gördüğünüz gibi. Burada ne yazıyor mesela? Start diyelim. Şeklinde yazısını hemen buldu. Mutlu oynuyoruz. Bu şekilde. Buradan dediğim gibi görüntüleri değiştirebilirsiniz. Buradan da ister şu şekilde yaparsınız, İsterseniz normal. Bunu şu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi yaptığımız şey daha ön planda. Daha sonra buradan da projemizi kaydedebiliyoruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.